Uygulamalı Eğitim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üç yıl dolduktan sonra, yani üç yıl boyunca altı yüz günün üzerinde çalışma günü olduğunda sizlere işsizlik ödeneği ödeniyor arkadaşlar. Bunu şimdi mobil uygulama üzerinden nasıl aktif edebiliriz? Yani nasıl işsizlik ödeneği alabiliriz? Bunun başvurusunu nasıl yapabiliriz? Size bunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle Play Store veya da App Store'dan e, İŞKUR Mobil uygulamayı indirin. İndirdikten hemen sonra arkadaşlar zaten e, E-Devlet'te girişinizi yaparsınız. Hemen şu aşağı tarafta arkadaşlar ilk e, başlangıç için söylüyorum. Profil kısmına tıklayın. Hemen şu en üst kısımda iş arama statüsü var. Onu aktif edin. Aktif ettikten sonra da arkadaşlar hemen şu aşağı tar- taraftaki üç tane çizgi var. O orta kısımdaki yere tıklayın. Bundan sonra arkadaşlar hemen üçüncü sırada bulunan işsizlik sigortası yazısı var. Oraya tıklayın. İş kaybı tazminatı başvurusu, işsizlik ödeneği başvurusu arkadaşlar üst taraftaki yeri tekrardan tıklayalım. Bilgilendirme hakları ve yükümlülükler. Arkadaşlar burada zaten gerekli bilgilendirmeyi sizlere yapıyor. Siz burayı e, ister okur isterseniz arkadaşlar hızlı bir şekilde geçebilirsiniz. Hemen şurada e, onayla yazısı var. Arkadaşlar onu onaylayın. Sonra geldikten sonra ilinizi, ilçenizi ve en son işte hangi tarihte çalıştıysanız fesih tarihinde buraya arkadaşlar yazın, oluşturun. Sonra zaten bunların hepsini oluşturduktan sonra hemen şu I B A N işlemleri arkadaşlar. Üst taraftaki I B A N işlemlerinde de kendi I B A N'ınızı, hangi I B A N'ı kullanıyorsanız onu da girin. Hemen şu aşağı kısımda da başvuru yapın. Yani arkadaşlar ortalama beş ila bir hafta içerisinde yani başvurular neticelendiriliyor. Yani ona göre de arkadaşlar takibinizi buradan yapabilirsiniz. Eğer ki aklınıza takılan bir soru işareti falan olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.